Allah, ittakullaha ve ati'uh, innallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Usikum ya ibadallah bitakvallahi ve ta'atih. Kâlallahu Teala fi kitabihi'l kerim. E'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne hâzel Kur'âne yehdî lilletî hiye akvem ve yubeşşirul mu'minînellezîne ya'melûne's-sâlihâti enne lehum ecran kebîrâ. Sadakallâhul azîm. Ve kâle Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem İnne asdakul hadîsi kitâbullâhi ve ahsenel hedî hedî Muhammedin. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem Müslümanlar, hutbemiz hayat rehberimiz Kur'an hakkındadır. Okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Şüphesiz bu Kur'an en doğru olana iletir. Dünya ve ahiret için yararlı işler yapan müminlere kendileri için büyük bir mükafat olduğunu müjdeler. Okuduğum hadis-i şerifte ise Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyor. Sözlerin en doğrusu Allah'ın kitabı, hal ve tavrın en güzeli ise Muhammed'in hal ve tavrıdır. Aziz kardeşlerim, Rahman ve Rahim olan Allah insanı yarattı. Ona okumayı ve öğrenmeyi nasip etti. Kullarının aklını ve kalbini vahiyle, imanla, ahlaki öğütlerle besledi. İslam'ın iyice kavranabilmesi için son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi ve hayat rehberimiz Kur'an-ı Kerim'i lütfetti. Kıymetli kardeşlerim, Kur'an hidayettir. Dünyada yolunu kaybetmek istemeyenlere, dine uygun yaşamaya çalışanlara, muttakilere bir rehberdir. Kur'an beyandır. İnsanlara Yüce Allah'ın isim ve sıfatlarını, dinimizin hükümlerini açıklayan bir kılavuzdur. Kur'an Furkan'dır. Doğruyla yanlışı birbirinden ayıran, gerçeklerin fark edilmesini sağlayan kelamullah'tır. Kur'an şifa ve rahmettir. Dertli gönüllere deva, suya muhtaç iklimlere bolluk ve berekettir. Değerli müminler, Kur'an geceyi ve gündüzü, karayı ve denizi, doğumu ve ölümü birer ibret kaynağı olarak düşünmemizi ister. Hayvanlarda sizin için elbette ibret vardır buyurarak Karıncadan, arıdan, örümcekten ve diğerlerinden ibret almamızı tavsiye eder. Geçmiş ümmetlerin başından geçen hadiselerden çarpıcı kesitler sunar bizlere. Peygamberlerin yaşadığı zorlukları ve Allah'a yakarışlarını anlatarak şöyle buyurur. Onların kıssalarında akıl sahipleri için elbette ibret vardır. Aziz Müslümanlar, Kur'an-ı Kerim'i okuyan Müslüman, Hazreti İbrahim'in emsalsiz tevhid mücadelesini görecek ve Allah'ın birliğine iman ettiğine bir kez daha sevinecektir. Karşılaştığı her türlü zorluk ve eziyete göğüs geren Hazreti Musa'nın azmini örnek alacaktır. Yusuf Aleyhisselam'ın kendisini haramdan nasıl koruduğunu, İsa Aleyhisselam'ın Allah'ın verdiği mucizelerle insanlığı nasıl müjdelediğini öğrenecektir. Allah Resulü'nün vahiy ile yoğrulan hayatından, ayetlerle şekillenen ahlakından muazzam dersler çıkaracaktır. Saygıdeğer müminler, ecdadımız Allah kelamının en üstün tutulması uğruna ömürlerini vakfettiler. Bütün dünya nimetleri ellerinin altında olsa da Mushaf-ı Şerif'i baş tacı kıldılar. Evlatlarının eğitimine Allah'ın adıyla, kitabının Fatihasıyla başladılar. Her gece yatmadan önce okuduğumuz Âmener Resulü'nün ilk cümlesini oluşturan Âmener Resulü bimâ unzile ileyhi min rabbihi vel mu'minun. Peygamber Rabbinden kendisine indirilene inandı, müminler de inandılar ifadesinin sırrına mazhar olmaya çalıştılar. Kıymetli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim ile bağlarımızı diri tutalım. Okuduğumuz ayetlerin anlamlarını da öğrenmeye çalışalım. Çocuklarımızın yazın öğrendiklerini kışın unutmamaları için onlara yardımcı olalım. Kur'an okuma ve anlama becerilerini tekrar ettirelim onlara. Hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretenlerdir buyuran Peygamber Efendimizin sözünden ibret ve ilham alalım. Kur'an öğrenmeye ve öğretmeye ayrılan her saniyenin, hatta her anın Allah'ın rızasını kazanmaya vesile olduğunu unutmayalım. Hutbeme son verirken Cenab-ı Hakk'ın bize bahşettiği imandan ve Kur'an'dan kıyamete dek nesillerimizle mahrum etmemesini niyaz ediyorum.
Değerli kardeşlerim, namazdan sonra inşallah kendi camimiz adına yardım toplanacaktır. Allahu Teala yapmış olduğumuz yardımları kabul eylesin. Ve kâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem: "Ettâibu minez-zembi kemen lâ zembe leh, estağfirullahel azîme ve etûbü ileyhi ve es'elullâhe li ve lekum tevfîk. Eûzü billahi mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahim.